Yeni bir HOBS videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda e, takipçilerimizden Elmir'le birlikte oynayacağız. E, ben destemi hazırladım. Elmir, istek yollasana bana.
Hı, tamam bir dakika.
otuz dördüncü kendisi oyunda. Şimdi size bir otuz dördüncüye karşı nasıl oynanmaması lazım <laughs> onu göstereceğim. Zaten şu mavi yıldızı gördüğünüz zaman biraz bir korkmanız gerekiyor. Sırayı saldım mı? Heh. Bak bu kart, bu kart eskiden kimse kullanmıyordu. Bunun iki hasarı vardı. Ama şimdi herkes kullanıyor. Bayağı iş yapıyor. Hmm. Şunu... Neyse şöyle bir şey yapacağım. Hmm. Hmm, bunu aşağıya bunu koyacağım. Bu arkasındakine yok, vurmuyordu. Bunu da kaç saniyem var? on beş saniyem var. Kararsız kaldım ya. Şuraya koyayım. Bu oyundaki ufak bir hata demeyeyim de bence eksiklik, e, ilk başlayan kişi avantajlı oluyor. Hani böyle çok adaletli bir sistem yok oyundan. Mesela satrançta da beyaz başlıyor ama e, onda öyle olmuyor. Çünkü diğeri ona göre oynuyor. Yani ama bu oyunda biraz değişik. Mesela ilk başlayan bir, bir hakla başlıyor, öbürü bir hakla başlıyor, öbürü önde gidiyor. İkinci başlayan kişinin oyuna iki hakla başlaması lazım bence. Daha şey olması için.
Bu buraya gelip buna vuracak değil mi? Neyse. Şunu mu öldürsek acaba? Bunu öldürebiliyor mu? Şunu bir öldüreyim. Ee, yeşil alan atıp vurabiliyor mu? Vurabiliyormuşum. Aslında yanlış yaptım. Şunu şuraya koysam daha iyiydi belki ama. Neyse. Çünkü bu bunu öldürecek şimdi. Bunu yapacağını biliyordum da. Gene de şuna vurmak istedim. Sen düzenli olarak oynuyor musun Elmir?
Ee, böyle nasıl söylesem arkadaş arkadaşlar falan oynarsa evet.
Anladım. Ee, on altı yaş ne yapıyordu ya? Lise bir mi oluyor?
Ee, bizde sizdeki gibi değil yani Hmm, şey okullar falan lise bir yok.
Farklı mı?
Direkt evet direkt birinci sınıftan on birinci sınıfa kadar gidiyor.
He, anladım. Hmm, bunu hangisiyle öldürsem? Ama ondan önce karakterleri koymam daha önemli aslında. Mesela bunu buraya koyayım.
Hmm.
on beş saniye kaldı ha. Söyleyeyim de çünkü bazen insan unutuyor. altı. Ne yapıyor bu? Kaç can kalıyor? üç alıyor değil mi? Hmm. Bunu vurunca ölecek değil mi?
Aldım bayağı zaten.
Değil mi? Öyle gibi duruyor sanki.
Evet yani bir kartla ne yapabilirim?
Yani. Hmm. Hmm.
Bu en sona vurmuyor muydu ya? Neyse. Ha, kuleyi mi patlatmam lazım? İstiyorsan sur ver. Onu beklemeyelim.
Evet.
Katıldığın için teşekkür ediyorum.
Ben de.
<laughs> İyi günler.